Millet, ben Ensar. Hadi Yap kanalıma hoş geldin. Bugün bir tane düello yapacağız Selina'dan. Cezalı mı cezasız mı söyle. Aa, döküldü. Cezalı mı?
Cezasız.
Tamam. Arkadaşlar şimdi burada bir kavanoz şey var.
Kavanoz kapağı su var.
Kapağı içinde su var. Ben iki bardağı içeceğim, bu da böyle. Bir tane kural var. Sen benim bardaklarımı ellemeyeceksin, ben de seninkini ellemeyeceğim.
Tamam, olur.
Ben bir bardak içebilir miyim tek? Susadım da. Lütfen.
İç iç. Ben su. Ben de içebilir miyim?
İç. Nasıl yap içeceğim? Ben yendim bile. Arkadaşlar. Bu böyle basit şey. Ama benim bardağımdan gidiyor. Çünkü ben ikisini içtim bile. Kaybetti. Arkadaşlar başka bir videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Olmadı.